İnternet gerçekten heyecan verici bir yer. Her gün dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca kişi, dünyanın en büyük pazar yeri olan internette sizinki gibi işletmeleri arıyor. Asıl soru şudur, sizi bulacaklar mı? İşletmenizi internete taşımak, uluslararası büyük bir açılış yapmaya benzer. Dünyanın her yerinden insanlar gelebilir, bakınabilir ve alışveriş yapabilir. İnternette fark edilmenin iyi bir yoluysa, bir şirket web sitesi kurarak sanal mülkler arasında bir parça yer işgal etmektir. Bu web sitesi sizin için gerekli özelliklere sahip herhangi bir site olabilir. Gerçek sanat eserlerini ziyaret etmeye davet eden bir sanat galerisi, müşterilerinizin çevrim içi alışveriş yapmasına olanak tanıyan bir internet mağazası veya kataloğu, potansiyel müşteriler sizi aramadan veya ofisinizi ziyaret etmeden önce onları bilgilendirecek ve ilgilerini çekecek bir kaynak. Veya bu üçünün bir karışımı. Gerçek bir mağaza veya ofisiniz olabilir ya da yalnızca internette faaliyet gösteriyor olabilirsiniz. Her iki durumda da bir web sitenizin olması, müşterilere işletmeniz, ürünleriniz ve hizmetlerinizle ilgili bilgi vermek ve sitenin doğru şekilde hazırlanmış olması koşuluyla satışlarınızı artırmak için bir fırsattır. Ancak işletmenizi internette tanıtmanın tek yolu bir web sitesine sahip olmak değildir. İşletmeniz, müşterilerin sizinkine benzer işletmeleri veya ürünleri araştırmak ve incelemek için gittikleri yerlerde görünebilir. İnceleme siteleri, müşterilerin ürünleriniz ve hizmetlerinizle ilgili yorumlar yazmasına ve onları satın almakla ilgilenen diğer kişilerle bilgi paylaşmasına olanak tanır. Birkaç değerlendirmeden dört veya beş yıldız alan ürününüz veya hizmetiniz en çok satanlar arasına girebilir. Ürün satışı yapıyorsanız, onları Amazon veya eBay gibi popüler alışveriş sitelerinde satabilirsiniz. Bu siteler hem büyük hem de küçük işletmelerin ürün veya hizmetlerinin bir kısmını veya tamamını sattıkları süpermarketler veya devasa pazarlar gibidir. Alışveriş siteleri kendi sayfalarında işletmenizin oradaki uzantısı gibi işlev görecek bir sanal vitrin oluşturmanıza izin verir. Bu size o sitelerin trafiğinden ve popülerliğinden yararlanma olanağı sağlar. Ayrıca müşterileri sanal vitrininizden web sitenize de yönlendirebilirsiniz.
Şöyle bir toparlayalım. Bir web siteniz, sanal bir vitrininiz, inceleme sitelerinde oldukça iyi yorumlar almış bazı ürünleriniz var. Başka ne olabilir? İşletmeniz veya en popüler ürün ya da hizmetiniz için bir sosyal ağ profili veya sayfası oluşturabilirsiniz. Müşterileriniz ağınıza katılarak size işletmeniz veya ürününüzle ilgili gerçek düşüncelerini daha ayrıntılı olarak iletebilir. Siz de bu fırsatı en büyük hayranlarınıza özel tekliflerde bulunmak için kullanabilirsiniz. Sosyal medya söz konusu olduğunda bir sayfa hazırlamaktan daha fazlasını yapabilirsiniz. Kullanıma sunduğunuz en son özellikleri, en yeni ürünlerinizi veya en iyi fikirlerinizi mevcut veya potansiyel müşterilerinizle paylaşabilirsiniz. Böylece işinizi ne kadar akıllıca yürüttüğünüzü görerek sizi arar veya alışveriş yapmak için doğruca web sitenize giderler. Kullanıcıların ürün veya hizmetlerinizle veya sizinkilere benzer ürün veya hizmetlerle ilgili görüş alışverişi yaptığı forumlarda ve diğer sitelerde de göze çarpan bir varlık gösterebilirsiniz. Uzmanlığınız, ilgili alıcıların web sitenizi ziyaret etmelerini, aramalarını veya ofisinize uğramalarını sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi işletmenizi internete taşımanın birçok yolu vardır. Bu bir web sitesi, inceleme siteleri veya sosyal medya olabilir. İşin en iyi tarafı ise yalnızca bu videoyu izleyerek bile ilk adımı atmış olmanızdır. Bir web siteniz yoksa oluşturmanıza yardımcı olacak kaynaklar vardır. Bir web siteniz varsa sizi arayan müşterileri doğrudan o siteye yönlendirmenize yardımcı olabiliriz. İnternette faaliyete geçtiğinizi herkese duyurun ve işletmenizi büyütmeye başlayın.